Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son yapılan açıklamaya uygun 10. sınıf 1. dönem 1. fizik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden yazılı sorularına yazılıdayım.net adresinden ulaşıp çözebilir ve yapamadığınız sorularınızı da forum.yazılıdayım.net adresimizden binlerce öğrenciye sorabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aynı maddeden yapılmış X ve Y tellerinin boyları eşit, kalınlıkları A ve 2A'dır. Buna göre tellerin dirençleri oranı Rx bölü Ry kaçtır diye sorulmuş. Şimdi biz direnci bulabilmek için şu formülü uygulamaktayız arkadaşlar. Uzunluk bölü kesit alanı formülünü uygulamaktayız. Ve burada bakacak olursak uzunlukları ikisinin de eşit. Kesit alanlarına gelecek olursak Rx diyelim L bölü A'dır arkadaşlar. Ardından Ry'ye gelecek olursak onun da L bölü 2A'dır. Ve buradan orantımızı kuracak olursak L bölü A bölme işlemi yaptığımızda Rx'i direkt yazıyoruz. Ardından diğerini ters çevirip çarpıyoruz arkadaşlar. Buradan L'ler ve A'lar birbirini götürdü ve sonuç olarak cevabımızı 2 olarak bulmuş olduk. İkinci sorumuz, şekildeki devrede K ve L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diye sorulmuş. Eşdeğer direnci bulabilmek için öncelikle buradaki dirençlerin paralel mi seri mi bağlandığını bulmamız gerekiyor. Gelin birlikte bunları harf taşıma metodunu kullanarak bulalım. Şimdi bu K harfini buraya kadar getirelim. Yani direnç görene kadar telimizdeki harfleri ilerletiyoruz arkadaşlar. Burada K harfi gene buraya gelmiş oldu. Ardından diğer uçtan şimdi de L harfini ilerletelim. Ve L harfi direnç görene kadar buraya kadar gelmiş oldu. Ve buraya kadar gelmiş oldu. Bakın arada bir boşluk var. Bu boşlukta herhangi bir başka bir direnç olmadığı için direkt bunları birleştirebiliriz. Çünkü bakın aynı tel gelip buradaki dirence bağlanmakta. O zaman bunları birleştirip bunlar birbirine seri bağlandığı için ikisini toplayıp direkt 12 ohmluk bir birim olarak düşünebiliriz. Ve buradan yapacak olursak K ve L harflerini yazdığımızda KL arasında kalan bir 12 ohmluk direncimiz var. Ardından başka bir de 8 ohmluk bir direncimiz var. O zaman bu ikisi birbirine nasıl bağlanmıştır? Paralel bağlanmıştır. Ve paralel bağlı bileşiklerde de paralel bağlı dirençlerimize de bileşik direnci bulabilmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları 1 bölü R'lerini topluyoruz. Yani 1 bölü R 1 artı 1 bölü R2 bizim 1 bölü R eşimizi veriyor. Bunu da ters çevirerek direkt R eşi bulmuş oluyoruz. Gelin birlikte bunu yapalım. 1 bölü 12 artı 1 bölü 8 diyeceğiz. Ve buradan da bunu paydalarımızı eşitleyecek olursak paydalarımız 36'da eşitlenir arkadaşlar. Bir dakika, 36 32 oluyor.
48'de eşitleyelim. Buna 4 verelim. Buna da 6 verelim arkadaşlar. Ve sonuç olarak 4 artı 6 bölü 48 gelecektir. Bu da 10 bölü 48. Bunu ters çevirdiğimizde 4 bölü 8 olarak eşdeğer direncimizi bulmuş oluyoruz. Yani R eş eşittir 4,8'dir arkadaşlar böylelikle. Üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuz da güzel bir soru. Bakıyoruz. Şekildeki devrede ampermetre üzerinden geçen akım kaç amperdir deniliyor. Ampermetremiz burada. Buradan geçen akımı gelin birlikte bulalım. Öncelikle ana kol akımını bulmak zorundayız ve burada formülümüz şu. V eşittir I çarpı R, yani volt eşittir akım çarpı direnç olmuş oluyor. Bu formülden ilerleyeceğiz ve buradan ilk önce yapmamız gereken bunların R eşlerini, eşdeğer dirençlerini bulmak olacak. Ve buradaki şekilleri direkt anlayabiliyoruz. Bakın bu ikisi birbirine paralel bağlanmışken bu bunlara seri bağlanmıştır. Yani 6, 3, 4 şeklinde bağlanmıştır diyebiliriz. Gelin hemen bunların eşdeğer direncini bulup bu da seri bağlandığı için ikisini toplayalım. Ne yapıyorduk? 1 bölü R artı 1 bölü R2 eşittir 1 bölü R eşti. Burası için konuşacak olursak burayı 2 ile genişlettik. Buradan 3 bölü 6 gelmiş oldu. Bunu da ters çevirdiğimizde buradaki R eşimizi 2 ohm olarak bulmuş oluyoruz. Burası 2 ohm. Burası da burasına seri bağlıydı. O zaman 2 artı 4'ten 6 olarak R eşimizi bulmuş olduk. R eş eşittir 6 ohm arkadaşlar. Ve buradan gelin birlikte bu formülümüzü kullanarak ana kol akımımızı bulalım. Voltumuz kaç? 18 volt eşittir I çarpı eşdeğer direncimiz 6 ohm. O zaman buradan akımımızı 3A olarak buluruz arkadaşlar. 3 amper olarak bulmuş olduk ana kol akımımızı. Ve bizden istediği şuradaki ampermetreden geçen akımı sormaktaydı. Şimdi bu amperimiz gelecek. 3 amper buraya kadar gelecek. Burada bir ayrıma uğrayacaktır. Burada nasıl ayrıma uğrayacak? Burada da şöyle bir ayrıma uğrayacak arkadaşlar. Ters orantılı olarak dağıtılacak. Şimdi biz buraya 2 kat diyelim. Buraya da kat diyelim. Katımız da 3 olmuş olsun. Burası 3, burası da 6 böylelikle. Toplamda 3 kat. Şimdi burada ters orantıyı uygulayacağız. Şöyle uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi buraya 1 giderse buraya 2 gidecek. Buraya bakın 2 kat dedik. Buraya kat dedik. Buraya 1 kat giderse buraya 2 kat gider. Ters orantı var. O zaman buraya 2 amper verip buraya da 1 amper vermemiz gerekiyor. Böylelikle ters orantıyı da sağlamış olduk ve sonuç olarak buradan 1 amper geçmiş oluyor. Ampermetrede okunan değerimiz de kaç amper olacaktır? 1 amper olacak arkadaşlar böylelikle. Cevabımız 1.
Devam ediyoruz diğer sorumuzla. Şekildeki devrede ana kol akımı kaç amperdir hesaplayınız deniliyor. Şimdi bakalım kaç tane voltumuz var? Bizim arkadaşlar şunları saymayacak olursak bunlar verilmesin, onları görmediniz daha. Bizim iki tane üreticimiz var ve bunlara bakacak olursak bunlar ters olarak bağlanmakta. Bakın artı artıya gelmiş olmamış. O zaman büyükten küçüğü çıkardığımızda 30 eksi 4'ten toplam voltumuzu 26 volt olarak bulmuş oluyoruz. Bu bir kenarda dursun. Ardından dirençlerimize bakalım. Dirençlerimize seri bağlanmış. O zaman direkt toplayalım. R eş 5 artı 3'ten 8 gelecek. 8 ohm olarak bulmuş olduk. Formülümüzü gelin uygulayalım. V eşittir I çarpı R'den. Voltumuz ne kadar? Voltumuz arkadaşlar 26 olarak bulundu. 26 eşittir ana kol akımı çarpı eşdeğer direncimiz 8 ve buradan da I'yi kaç olarak bulmuş oluyoruz? 26 bölü 8 olarak bulmuş oluyoruz. Ve onu da sadeleştirecek olursak 13 bölü 4 şeklinde de söyleyebiliriz. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra devam edebiliriz. Aynı maddeden yapılmış X, Y ve Z iletkenlerin dirençleri sırasıyla Rx, Ry ve Rz'dir. Buna göre Rx, Ry ve Rz dirençleri arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? İşlem yaparak açıklayınız deniliyor. Gelin birlikte hesaplayalım. Şimdi bizim direncimizi bulmak için formülümüz neydi? L bölü A'ydı. Uzunluk bölü kesit alanıydı arkadaşlar. Bundan yola çıkarak sorumuzu halledeceğiz. Şimdi ilk için Rx'e bakacak olursak Rx için yapalım bu formülü. Rx'imizin uzunluğu 2L. O zaman 2L bölü kesit alanımız A'dır. 1A dedik. Rx'i bu şekilde bıraktık. Ardından Ry'ye bakalım. Ry'de de uzunluğumuz 1L. L bölü kesit alanımız da 2A. L bölü 2A dedik. RZ'ye bakacak olursak uzunluğumuz L, kesit alanımız ise A arkadaşlar. Buna göre sıralama yapacak olursak da L bölü A'ya ne diyelim? Kat diyelim. L bölü A'ya kat diyecek olursak burası 2 kat gelmekte. Burası 1 bölü kat gelmekte arkadaşlar. Ve burası da direkt kat gelmekte. Buna bakacak olursak sıralama yaptığımızda Rx diyelim büyük olacaktır RZ'den ve o da büyük olacaktır RY'den şeklinde sıralamamızı söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, burada da voltmetredeki değer sorulmakta. Şuraya bir voltmetre bağlanmış. Bunun değeri bize sorulmakta arkadaşlar. Gelin birlikte bulalım. Bulabilmek için öncelikle ana kol akımını bulmamız gerekiyor. Bakıyoruz. 3 ile 6 birbirine seri olarak bağlanmış. O zaman R eş eşittir 3 artı 6'dan 9 ohm'dur arkadaşlar. 9 ohm eşdeğer direncimizi bulmuş olduk. V eşittir I çarpı R'den yapacak olursak 18 volt eşittir akım çarpı direncimiz 9. Buradan akımımızı 2 amper olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi buradan geçen akımımız 2 amper. Buraya da gelecek 2 amper şeklinde geldi. Ve buradan ne yaptı arkadaşlar? Gelip geçip buraya tekrar pile gitmiş oldu. Şimdi buradaki voltmetreki değeri ölçebilmek için ne yapıyoruz? Aynı formülü uygulayacağız. Ama bu sefer direncimiz 6 olduğu için sadece 6'nın direncini yazacağız. Yani V eşittir ana kol akımımız 2. 2 çarpı direncimiz 6 olduğu için V eşittir 12 şeklinde, 12 volttur şeklinde söyleyebiliriz. Yani voltmetrede okunan değer 12 volt böylelikle arkadaşlar. Devam edelim diğer bir sorumuzda. Şekildeki devrede KL noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç R'dir deniliyor. Gene eşdeğer direnç sorusu. Gelin birlikte harf taşıma yöntemiyle bu sorumuzu çözelim. Şimdi bu K harfimizi buraya kadar taşıdık. Direnç gördük, durduk. Buraya kadar taşıdık, direnç gördük, durduk. Ardından gene bir harf taşıma yapalım. Bu sefer de K yerine L diyelim. Şimdi diğer üreteçlerimizin arasını bulabilmek için dirençlerimizin arasını bulabilmek için bir harf verelim. İstediğiniz harfi verebilirsiniz. Buraya L olsun. L buraya gelsin. Sonra L gelip buraya da gelsin. Bakın direnç görene kadar devam ediyoruz. Buraya gelsin. Ardından ne oldu? Şurası boş kaldı. Oraya da başka bir harfi atayabiliriz. Oraya da M harfini atayalım arkadaşlar. M buraya geldi, buraya geldi. Direnç görene kadar devam etti. Ardından harflerimizi gelin şu şekilde yazalım. K, L, M şeklinde. Yazdığımızda dirençlerimizi eşleştirelim. K, L arasında R var. R'yi buraya yazdık. K, L arasında bir R daha var. O zaman bu ikisi birbirine paralel. L, M arasında bir R'miz var. L, M arasında bir daha var. Ve bir tane daha var. Bunlar da kendi aralarında eşdeğer dirençtir böylelikle. Ve buradan bakacak olursak şuraları hesaplayalım. Öncelikle 1 bölü R artı 1 bölü R'den ne gelecektir? 2 bölü R gelecektir arkadaşlar. Ve buna ters çevirdiğimizde R bölü 2 olarak burayı bulmuş olduk. Ardından buraya bakalım. Burası da 1 bölü R artı 1 bölü R artı 1 bölü R gelecektir. Burası da 3 bölü R'den R bölü 3 gelecektir. Ters çevirmeyi unutmuyoruz. İsterseniz bunun kısa formülü var. Onu da öyle yapabilirsiniz. Eğer bu dirençlerimiz eşitse ve birbirine paralel bağlanmışsa kaç tane varsa direkt bir tane direnci ona bölmüş oluyoruz. Mesela bu iki direnç birbirine eşit ve iki tane olduğu için ve paralel oldukları için eşdeğer direncimiz burası için R bölü 2'dir. Burası için R bölü 3'tür.
Bunu yapabilmemiz için şartlar şu bakın. Dirençlerimiz birbirine eşit olacak ve paralel bağlanmış olacak arkadaşlar. Ve sonuç olarak bunlar da birbirine seri olarak bağlandığı için R bölü 2 direncimizle R bölü 3 direncimizi toplayarak toplam eşdeğer direncimizi bulmuş olacağız. Paydaları eşitlediğimizde buradan 5R bölü 6'yı elde ediyoruz. Bu bizim neyimizdir? Toplam eşdeğer direncimizdir. Ve aynı zamanda da cevabımız gelmektedir arkadaşlar. 5R bölü 6 bizim cevabımız böylelikle. Devam edelim diğer sorumuzla. Bir elektrik devresinde 10 dakika süreyle 1,2 amperlik sabit akım geçtiğine göre bu devrede devreden geçen yük kaç kolomb olduğunu cevaplayınız deniliyor. Buradaki formülümüz de şudur. Amper eşittir kolomb doğru bir şekilde yazalım. Kolomb bölü saniye yani süredir arkadaşlar. Bunu da P bölü T şeklinde de söyleyebiliriz. Şimdi kolombu istiyor bizden. Amperi vermiş zaten. Amperi 12 bölü 10 diyelim. Eşittir. Kolombu istiyor. Kolombo C diyelim. Şöyle ayıralım burayı. Saniyemize bakalım. 10 dakika kaç saniye? Şimdi 10 dakikayı 60 ile çarparak kaç saniye olduğunu bulalım. 600 saniye. 600 saniye diyecek olursak hemen orantımızı yapalım. Buraya bakıyoruz kaç katı? 60 katı arkadaşlar. O zaman 12'nin de 60 katını alacak olursak 12 çarpı 60'tan 12, 72, 720 kolomb olarak ifademizin doğru cevabını bulmuş olduk arkadaşlar. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videolarına göz atabilirsiniz. Yazılı sorularına yazılı sitemizden ulaşabilir ve forum adresimize de yapamadığınız sorularınızı gönderebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.